En çok ağrıma giden şey daha önce çalıştığım mesai arkadaşlarımdan, amirlerimden, çalıştığım dönemlerde parmakla gösterilen bir insanken o gün 15 Temmuz gününün hemen ertesinde işte bir anda onlar tarafından bunları hak ediyor gibisinden hain gözüyle bakılmak.
Çok çalıştık yani 8 sene boyunca ben hiç duran bir şekilde öğretmenlik yaptığımı hatırlamıyorum. Sürekli öğrenciler için bir şeyler yapma peşindeydik. Hiç durmuyorduk yani biz orada her şeyi öğrendik. İnşaatçılığı da öğrendik, boyacılığı da öğrendik, çobanlığı öğrendik, traktör kullanmayı öğrendik, şunu öğrendik, bunu öğrendik. Zaten köylüler de hala anlatırlar yani şey yaparlar orada bizim nasıl işler yaptığımızı. 672 KHK'lıyız. 8 sene Urfa'da çalıştım, ilkokul öğretmeniyim. 1,5 sene de Gebze'de çalıştım. Ondan sonra ihraç olduk. İhraç olana kadar yani başarılı olmak için elimizden geleni yaptık. Geçen bir yıl önce idare mahkemesinde benim duruşmam vardı. Buradan kalktım ben idare mahkemesine gittim. Oradan duruşma saati geldi. Yaşlı başlı bir hakim işte orada. Konuş dedi. İşte konuştum. İşte şöyle çalıştık, böyle çalıştık. Bizim dedim işte terörle, mörörle işimiz olmaz. Biz karakola gitmiş adam değiliz bugüne kadar.
Öğretmenlikten bahsettim. Böyle öğretmenlik yaptım, şöyle yaptım falan.
Videoyu.
Ondan sonra hakim bana dedi ki sen dedi polis değil miydin dedi, niye öğretmenlikten bahsediyorsun? O kadar konuya hakimlermiş. Dedim hakim bey böyle diyorsanız artık konuşmaya lüzum yok. Öyle dedim, çıktım. Yani adam dosyaya bile bakmamış.
Dosyaya bile bakmadan.
Yani yaşanılan durumun özeti yani bu. Yani devletin ödediği ödenekle işte şeyini sürdüren sendika dolayısıyla işimizden atıldık. Gerekçe bunu sundular. İhraçtan yaklaşık bir sene sonra OHAL komisyonundan red geldi. Red geldikten birkaç ay sonra takipsizlik verdiler. Araştırmışlar her şeyimizi, bir şey bulamamışlar ondan sonra. Takipsizlik almamıza rağmen idare mahkemesi'den de red geldi. Çünkü göz önünde bulundurmuyorlar ne hikmetse. Şu an bekliyoruz. Şu an bölge idare mahkemesinde dosyamız. Bekleyiş de içindeyiz.
Yani 672 KHK ile işinden edilmiş bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Onun dışında kendimi tanımlayabileceğim bir şey yok. 15 yıl devlet hizmetinden sonra, öğretmenlikten sonra işinden edilmiş bir vatandaşım. Sade vatandaşım, herhangi bir ekstra bir özelliğim yok. İlk orta lise İskenderun'da okuduk. Ondan sonra üniversiteyi Diyarbakır Matematik Öğretmenliği bitirdikten sonra hemen atandım zaten. 2001 yılında öğretmenliğe başlamıştım. 2001 yılından itibaren çeşitli yerlerde çalıştım. İşte Hatay, Bingöl, Osmaniye, Dört Yol gibi yerlerde çalıştıktan sonra en son çalışma yerim Dört Yol İmam Hatip Lisesi'ydi. Eğitim hayatım böyle. Eğitim hayatımı da bitirmedim ihraçtan sonra da. İnşaat mühendisliği okudum 4 sene. Şu anda inşaat mühendisiyim aynı zamanda. İkinci mesleğim ama şu anda bilfiil yapmıyorum. Şu anda öyle. Bu sene tekrar sınava girmeyi düşünüyorum. Şimdi genelde zaten herkesin bildiği bir şey bu. İhraç olduğumuzda neden ihraç edildiğimizi bilmiyorduk. Kimse bilmiyordu. Yani bize sunulan bir gerekçe yoktu zaten. Biz ta nereden baksanız bir sene sonra komisyon kararı geldikten sonra öğrendik. O zamana kadar çünkü soruşturma dosyası yok, bir şey yok. Komisyon kararı gelince orada tek tek sıralamışlar ondan sonra. Fakat işte bunların tabii biz suç teşkil etmediğini zaten biliyorduk. Yani karar gelmese de ondan sonra herhangi bir Yanlış bir şey yaptığımızı düşünmüyorduk zaten. Yapmadığımızı kesin kes biliyorduk. Tabii uydurma gerekçeler olduktan sonra her türlü gerekçe uydurabiliyorsunuz zaten. İhraç olduktan sonra da 4 yoldaydım en son. 4 yoldan sonra işte İskenderun'a taşındım. Burada o günden bugüne buralardayız. Hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. İlk zaten 15 Temmuz'un akabinde açığa alındık. İhraç olacağımıza dair herhangi bir şeyimiz yoktu. Olmaz diyorduk. Yani olsa da ne olur diyorduk. Kendi kendimize konuşuyorduk. İşte eşimle, dostumla konuşuyorduk. Ne olur ihraç etsinler. Arabamızı satarız, evimizi satarız. Geçinir gideriz diyorduk. Ama ihtimal vermiyorduk. Gerçekleşince çok fazla böyle maddi anlamda sıkıntıya girdiğimi söyleyemem. Yani bir şekilde kendimizi idame ettirdik. Yani ilk başlarda dediğim gibi İskenderun'a taşındıktan sonra işte ufak tefek babamla beraber bir şeyler alıp satmayı deneyelim dedik. Yaklaşık bir sene kadar babamla beraber pazarlarda şurada burada işte yöresel ürünler, pekmezdir, yağdır, şudur, onlar sattık falan. Ondan sonra baktım yani bu iş bana göre değil. Yani yapamıyorum, olmuyor. Dedim benim mesleğim yani. Zaten 15 yıllık mesleğim var. 15 yıllık sevdiğim bir mesleğim var. Ben mesleğimi niye yapmıyorum diye düşünüp özel ders işine girdim. Ondan sonra işte sağdan soldan akrabalar, dostlar sağ olsunlar. Onlar da öğrenci buldular. O günden bugüne ufak tefek özel derslerle hayatımı geçindiriyorum. Çok şükür kimseye de muhtaç olmadan bugüne geldik. Yani genel olarak psikolojik anlamda çok fazla bir sıkıntı yaşamadım. Ara ara gelgitler olmadı mı? Oldu, muhakkak oldu. O dönemlerde kendimizi işte bir şekilde meşgul etmeye çalıştık bir şeylerle. Çok fazla o şeylere girmeden, işte derin düşüncelere dalmadan, kahretmeden, ne bileyim işte eyvah etmeden. Yani Allah'tan geldiğini düşünerek ondan sonra nasıl olsa bir gün geçecek. Zamanında da çok yapılmış. Biz görmedik 80'lerde falan herhalde. Yapılmış bu tarz şeyler. Muhakkak öyle daha ağır bir süreç. Ama şöyle diyeyim yani Allah insana taşıyamayacağı yükü vermezmiş. Kur'an-ı Kerim'de de böyle bir ayet geçiyor. Demek ki dayanma gücümüz buna el veriyormuş. Çünkü yani tanıdıklarımız oldu, duyduklarımız oldu. Çok kötü geçirenler, işte canına kastedenler oldu. Ondan sonra çok büyük ailevi problemler yaşayanlar çok oldu. Ama işte demek ki herkesin imtihanı aynı düzeyde değil.
Dediğim gibi çok şükür ben çok fazla sıkıntı yaşamadım.
Tabii ki zorlandım. Şimdi bizim ilkokul öğretmeni olunca biraz özel ders biraz sınırlı oluyor. Hani branş öğretmeni gibi olmuyor. Onu da denedim ilk ihraç olduğumda. Vardı birkaç öğrenci. Sonra bir bıkkınlık geldi yani bana bu, bir de şeydeydim ben. Gebze Çayırova'daydım. Velilerin de neler düşündüğünü biliyorum, haberdarım. Çoğu da yani yakın yerlerde oturuyorlardı. Ondan dolayı arkamdan da birkaç duyum aldım. Hani şöyleymiş, böyleymiş, bilmem neymiş. Öyle olunca özel ders işinden vazgeçtim. Birkaç yerde çalıştım. Ondan sonra bir iş seçtik kendimize. İnsanlar hala size ki hain gözüyle bakıyorlar. Yani yeter ki duysunlar sizin ihraç olduğunuzu. Onun için insanlardan uzaklaşmak için kendime çalışacağım bir iş kurdum kendime. O gün bugündür yaklaşık 4 yıldır bu işi yapıyoruz. Çok şükür kimseye muhtaç olmadık. Namerde muhtaç olmadık. Alnımızın akıyla yaşamaya çalışıyoruz. İhraç oldum işte o okulda. Yani adam seni daha düne kadar beraber çalıştığın adam yolda görünce yolunu değiştiriyor. Yani halbuki biliyor benim ne derece çalışkan biri, ne derece hani benim işte kötü bir şey yapmayacağımı kendisi benden iyi biliyor. Ama ona rağmen adam yolda görünce yolunu değiştiriyor. Bunlara şahit olduk yani. Bir bakıma da iyi oldu yani kimin <laughs> gerçekten dost olup olmadığını gördük. Hatta şöyle bir şey başımıza geldi. Burada bir memleketlimiz vardı orada bizim. Dünya görüşü olarak bize tamamıyla zıt bir karı koca ama görüşüyorduk. Hani dünya görüşüyle aramızda bir şey yok, sıkıntı yok. Zaten ben hiç bugüne kadar kimseyle bir sıkıntı yaşamadım, yaşamam da. Okulda çalıştığım insanlar bile bir geçmiş olsun demedi. O insanlar bana ertesi gün evime ziyarete geldiler. O bir şey olmuştu benim için ya, bakış açımı değiştirmişti bayağı.
En çok ağrıma giden şey daha önce çalıştığım mesai arkadaşlarımdan, amirlerimden, çalıştığım dönemlerde parmakla gösterilen bir insanken O gün 15 Temmuz gününün hemen ertesinde işte bir anda onlar tarafından bunları hak ediyor gibisinden hain gözüyle bakılmak. Yani bir gün öncesinden çok iyi öğretmensiniz, elle gösterilen, her türlü işte ödüle layık görülen, ondan sonra öyle bir öğretmensiniz. Her işi, okuldaki her işi yapabilecek düzeyde olan, koşturan, eden, başı sıkıştığında seni arayan, soran arkadaşların, amirlerin o günün ertesinden sonra tamamen işte bizi sildiler. En çok zoruma giden şeylerden biri bu. Bunu hak edecek hiçbir şey yapmadım. Peki. Yani sonuçta yaptığımız şeyler legal şeylerdi. Yani biz ne yaptık? Sendikaya üye olduk. Yani devlet memurları kanununda olan bir şeye üye olduk. Suç değil. Bankaya para yatırdık. Suç değil. Ondan sonra çocuğu koleje gönderdik. Suç değil. Yani bunlar suç olmadıktan sonra ben hak edecek hiçbir şey yapmadım.
İbrahim Kara 8 sene dediğim gibi ben Urfa Birecik'e bağlı bir köyde çalıştım. Tek sınıflı bir köyde. İki kişiydik orada. Mustafa kardeşim. Onunla beraber aynı zamanda benim üniversiteden sınıf arkadaşımdı. Şöyle yaşıyorduk biz. Yani biz okulda suyu mu akıttık, elektriği mi kullandık? Yani onun parasını biz okulun giderlerine harcardık. O derece dikkat ediyorduk yani. Kendi işte kağıt mı kullandık kendi hesabımıza? Bir tane kağıt kullandıysak bir top kağıt alıp koyuyorduk. Aynı zamanda işte okulun müdür yetkilisiydim ben. Çok çalıştık yani 8 sene boyunca ben hiç duran bir şekilde öğretmenlik yaptığımı hatırlamıyorum. Sürekli bir şeylerin peşindeydik. Öğrenciler için bir şeyler yapma peşindeydik. Hiç durmuyorduk yani biz orada her şeyi öğrendik. İnşaatçılığı da öğrendik, boyacılığı da öğrendik, çobanlığı öğrendik, traktör kullanmayı öğrendik, şunu öğrendik, bunu öğrendik. Hiç zaten köylüler de hala anlatırlar yani şey yaparlar orada bizim nasıl işler yaptığımızı. Şeye çok dikkat ediyorum ben. Haksızlığa pek gelemiyorum. Bununla ilgili hatta ben şöyle bir şey olmuştu. Kömür dağıtıyorlar işte okullara, okul başı. Birkaç okula 50 kilo fazla vermişler.
Ya bunun için ben milli eğitimi birbirine kattım. O derece <laughs> hazmedemiyorum. Ama işte bu durumdan sonra bir içimize çöktü. Yani hak arama şeyin içimizde kalmadı. Hani insanların hala bir şeyleri görmemesinden dolayı hak arama içgüdümüzü kaybettik. Kaybettim yani ben. Öyle normalmiş gibi görüyorum artık. Artık yani biri atıyorum şöyle sırada önüme mi geçiyor? Ya sabır deyip çekiliyorum. Yani öyle bir değişiklik oldu bende. Bir vazgeçme oldu yani bu gibi şeylerden. Okulda da yaptığımız çalışmalarda da şöyle bir şeyimiz oldu. Bir anım var. Şube müdürü çağırdı benim bir gün. Ya İbrahim bu kadar çalışıyorsun. Biliyoruz. Ya bunların şeyini çek getir bize. Fotoğraf çek, video çek, sana belge verelim. Ya ben de ya hocam dedim, ben bunları belge için yapmıyorum. Ben bunları Allah rızası için yapıyorum. Yani çocukların için yapıyorum. Hani bunun için ben size tutup da fotoğraf getiremem. Ha siz şey yapıyorsanız tabii kabul ederim ama ben size tutup da yaptığım çalışmaları bana işte belge verin diye getiremem. Oradan güldü falan. Arkadaşlara anlattım. Ya arkadaşlar da biraz tabii biraz dalga geçti. Ya dedim, ne yapıyorsun sen falan. Vallahi dedim, ben böyleyim ben. Hani ne olacak yani, ben işimi en güzel şekilde yapmaya çalışıyorum. Ben şey derdinde değilim ben. Reklam derdinde değilim. Şöyle bir işe girdik. Bir lazer kesim makinesi aldık. Bununla ilgili işte ahşaptan işte oyuncak türü, hediyeliktir, şudur, budur. Bunları yapıp satmaya çalışıyoruz. Böyle hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Çok şükür çarkı döndürmeye çalışıyoruz. Hani dediğim gibi kimseye muhtaç olmamaya çalışıyoruz. Ya işlerim normal diyelim. Hani çok ahım şahım bir şey de yok. Normal yaylayı çevirecek şekilde bir devam ettiriyoruz hani. Ya gelecekten var, umudumuz var. Umudumuzu kaybetmemeye çalışıyoruz. Geçecek diye düşünüyoruz. Çünkü yanlış bir şey yapmadık. Çevremdeki arkadaşlarım da yanlış bir şey yapmadı. Herkes kimsenin işte malını çalmadı, zimmetine bir şey geçirmedi. Ondan sonra devletine karşı bir şey işlemedi. Ama buna rağmen saçma bir şekilde insanlar ceza çekiyorlar. Yani İnşallah geçer yani. Ya şimdi bunu hak edecek derken şöyle, ben bunu bir ceza olarak görmüyorum. Biz inançlı insanlarız. İnançlı insanlar olduğumuz için bunun Allah'tan geldiğine inanıyorum. Ben şöyle görüyorum. Yani çevremdeki insanlar da işten atılanların ya %90'ı kul hakkına riayet eden insanlar. Hani Allah görmüyor mu? Görüyor bunları. Tabii işte demek ki ona göre muamele edecek bize. Ona inanıyorum yani.
Ben çok umutluyum diyemem. Benim iki tane çocuğum var. Kızım lise 2'de, oğlum ortaokul 6. sınıfta. İkisinde de aynı düşünce var. Türkiye'de okumak istemiyorlar. Türkiye'de yaşamak istemiyorlar. Kızım LGS sınavında 2 sene önce dereceyle ortaokulu bitirdi. Derece yaptı. Şu anda Türkiye'de yani Allah alem inşallah iyi bir yere gidebilecek bir çocuk üniversite olarak. Ama nereye gideceksin diye sorduğumda işte Boğaziçi, Koç şu. Diyor ki Türkiye'de ne olduğunun bir önemi yok benim için diyor. Ben diyor yurt dışına gideceğim diyor. Yurt dışına neresi olursa olsun. Yurt dışında herhangi bir üniversite olsun. Buranın en iyi üniversitesi olmasın diyor. Öyle bir hali. O yüzden onları görünce oğlum da aynı şekilde. O da Türkiye'de yaşamak istemiyorum diyor. Onları görünce geleceğe çok umutla bakamıyorum. Öyle söyleyeyim.